Al sana o psikolojinin vermiş olduğu, uykusuzluğun vermiş olduğu problemin yarattığı soruna bakın. İnsanlar bile size güvenmez. Bu adam gece bir işler karıştırıyor. Ne bileyim biz uyurken kim bilir neler yapıyor. Polat Alemdar vardı ya hani. Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati? Gerçekten öyle. İnsan uyumadığı zaman psikolojisi bozulur. Bakmayın o dizi karakteridir. Ne demek uyumuyorum? Siktir. Bu iş öyle arkadaşlar. Umarım aranızda en azından bu kadar sıkıntı çeken bir adam yoktur uyku konusunda. İnsan rüya görüyor ya. Geçen ben bir rüya gördüm. Ulan dedim artık uyumak istemiyorum. O kadar kötü bir rüyaydı. Kabus. Dinle ilgiliydi hatta, böyle baya baya binlerce insan gibi yaratıklara benziyorlardı bir de. Acaba benim izlediğim zombi filmlerinden mi bilmiyorum. Üstüme doğru geliyorlardı. Rüyalarla ilgili de bir video çekeceğim zaten ben ayrı. Freud'un kitabını okurken hani etkilendiğim bazı kısımlar vardı çünkü. Kendi rüyalarını anlatıyordu, bir de hastalarının rüyalarını. Ki onlardan izin almış mı bilmiyorum. Almıştır herhalde <laughs> o zaman. Uyku sorunu. Dedim ya yattığınız yatak bir şekilde rahat olmak zorunda. Ben arkadaşlar yerde yattığım dönemleri hatırlıyorum. Şu gördüğünüz yer, evet. Oraya bir şey atıyorsun böyle. Minder gibi bir şey. Orada yatıyordum. Sert olduğu için bana daha rahat geliyordu. Yataktan daha rahat geliyordu gerçekten. Uyuyabiliyordum. Ama o zamanlar derdim yoktu işte. Ne psikiyatrik rahatsızlık, ne gelecekte ne olacak. 20-21 yaşında adam. Non-teizme geçmemişsin. Bunlar çok büyük etkenler. En tehlikeli kısımlarından biri de bu zaten. Abi hayatımı uyuyarak geçirmek istemiyorum. Bir video çektim ben. İnsani ihtiyaçlar zaman kaybıdır adında. Belki de bizim uykuyu sevmememizin en büyük sebeplerinden biri budur. O zamanın boşa geçtiğini düşünüyoruz. Gün 24 saat. Sen o 24 saatin neredeyse yarısını niye uyuyarak geçiriyorsun? Kime ne faydası var kafasına giriyoruz. Atatürk'te bile mesela var. Zihni susmuyor. Hani uykuyu o yüzden sevmiyor. Aklı başında bir dehaya sahip olan adam hiçbir zaman uykuya o kadar zaman vermez. Onun psikolojisini çok kötü etkiler. Evet. Bir şekilde zihnini çalıştırması lazım. Kahve içer, şunu bunu içer falan ayakta kalır. Neden? Zamanımı niye o kadar ona vereyim? Senin ömrünü bile kısaltabilir. O kadar ciddi bir sorun. Ama bunun gel gör ki karşılığını sen ben almıyoruz. Almıyoruz arkadaşlar. 9 saat uyuyacağına 5 saat uyu. O 9 saatten alacağın 4 saat belki senin hayatta ileride çok daha fazla işine yarayabilir. Ama uyku sorununu göze alacaksın. Gün içinde seni sürekli rahatsız eden bir şeyler varsa, sürekli modun, enerjin düşükse bunun en büyük sebebi senin uykusuz kalman. Zaten Türkiye'deki İş sistemine bakıyorsun, kapitalist düzene falan. Sabahın köründe kaldırıyorlar, akşamın bilmem kaçına kadar. Adam zaten yorgun, zaten uykusuz, zaten geleceğe dair bir beklentisi kalmamış, evlenecek parası yok. Bunlar cabası arkadaşlar. Bunlar zaten eklemekle bitmez Türkiye'de. Bu milletin uyku sorunu olmasın da hangi milletin olsun? Her konuda eziliyoruz ya. Bu da onlardan biri. Uyku sorunun bile toplumun sana dayattığı hayattan kaynaklanıyor. Yaşam standartı bu kadar rezil bir ülkede nasıl oluyor da kafamızı yastığa koyduğumuz gibi uyuyalım? Bir kişi de çıkıp bu videonun altına şunu yazabilir mi? Abi ben her gün yatağa uzandığım zaman mışıl mışıl bebek gibi uyuyorum. Mümkün değil bu. Herkesin kafasında bir şey vardır. 31 yaşındayım, bir gün olsun yetişkinlik, erişkinlik dönemimde başımı yastığa koyduğum gibi uyumadım. Bunu gerçekten yapan varsa helal olsun. Nasıl yapıyorsunuz? Bize de söyleyin o fikrinizi de biz de hayatımıza uygulayalım. Abi ben gece yastığa başımı bir koyuyorum. Hayatımda kız yok, adam gibi hayat yaşamıyorum ama bebek gibi uyuyabiliyorum. O nasıl oluyor? Uyku sorunu burada da patlak veriyor arkadaşlar. Sen ben düşünüyoruz. Düşünen bir adam uyuyamaz. Bu psikolojiden ben çıkamıyorum. Uyumak istiyoruz. Uyumak, uyumak. Birazcık bizim hakkımız. Günümüzün verimli geçmesi için 7 saat, 8 saat uyumak zorundayız ama bunu yapamıyoruz. İlaçla bile bunu yapamayacak hale gelmiş bu adam. Nasıl olacak? Hiçbir fikrim yok. Kız arkadaş mı edineyim? Ya da ne bileyim daha iyi şeyler yapmak için mi çabalayayım? Nasıl olacaksa bu da bipolar yüzünden. Bunları düşünüyorum. Nasıl uyku sorunumu düzeltebilirim? Hayatımdaki sorunları düzelterek. Benim bulduğum net cevap bu arkadaşlar. Evet. Abi sen rahatsızsın, ilaç kullanıyorsun. Onun dışında uyku sorununu çözebilecek tek bir cevap var benim için. Hayatındaki bütün sorunları bir şekilde çözmeye çalışmak. Onları çözmediğin takdirde sen başını yastığa koyduğun zaman rahat uyuyamayacaksın. Türkiye'de yaşayan bir adamın rahat uyuma ihtimali %1. Ki o %1'i de hani maddi durumu iyi olan insanlardan bahsediyorum aslında. Onların da sorunları var ama bizim kadar değil. Onlar bile mesela doğru düzgün uyuyamıyor. Sen ben mi uyuyacağız? Kapitalist düzenin köpeği olmuşuz. Herkes bizim sırtımızdan para kazanıyor. 3 kuruş bize veriyorlar. Gel bununla yaşa. Uyku düzeniymiş. Bir de şöyle bir şey var. Buna çok gıcık oluyordum ben. Nasıl oluyordu ben de bilmiyorum. Haftanın 6 günü çalışıyorsun mesela. Sabah erkenden kalkıyorsun falan. Pazar günü işe gitmeyeceksin. Ama öyle bir alışkanlık olmuş ki sabahın köründe kalkıyorsun. O günün de yine verimsiz geçiyor. Niye? Pazar günü evdeyim. Miskin gibi yataktan kalkamıyorsun erken uyandığın için. İş yerinde o yüzden 6 saat boyunca <laughs> esniyorsun. Çünkü uyumamışsın, uykunu almamışsın. Uykusunu almayan adam dengesiz olur. Başkalarına zarar verir. Sürekli sinirli olur, tedirgin olur.
İnsanlara zarar verdiğini bir düşünsene arkadaşlar. Sırf uykunu almadın diye birine zarar veriyorsun. Polis merkezine gidip ne anlatacaksın? Ya kusura bakmayın memur bey, amirim, ben gece fazla uyuyamadım, iyi uyuyamadım. Adamın birini yaraladım. Ne olacak? Ya adam ne diyecek sana? Ne demek iyi uyumadım da birine zarar verdim? Bunu açıklayamayız bile arkadaşlar. Açıklanamaz bir şey bu. Ulan ben kendi hayatıma bunu uygulayamıyorum ya, artık kendime yanıyorum. Bakalım ne olacak? Bir ilaç mı alacağım onun dışında? Sorunlarımı düşünmemeye çalışacağım. Benim gibi bir adam bunu nasıl becerecek? Ondan da hani umudumu kesmiş durumdayım ben. İnanmıyorum öyle bir şey olacağına. Nasıl depresyon, bu ağır depresyon benim üzerime yapışmış. Yıllar geçse de böyle sanki hiç düzelmeyeceğini düşünüyorum. Bildiğin umudum kesmiş gibiyim. Bu durum da öyle. Uyku sorunum bence her zaman olacak. Buna da bir şekilde alışmam lazım. Gece 1'de 2'de mi yatıyorum? Sabah 7'de kalkıyorsam o düzene bir şekilde kendimi alıştıracağım. Olabildiğince gündüz pozitif olmam lazım. Uyku sorunu çeken adam pozitif olamaz. O ayrı da. Kendimi zorluyorum arkadaşlar. Ben nasıl burada video çekerek kendimi zorluyorum? Kitap yazarak, yayın yazarak. Bunlar bir şekilde beni ayakta tutuyor çünkü. Ufak da olsa bunları yapmak bana bir şekilde hani bir enerji veriyor. Evet, uyuyamıyorsun, tamam Orhan, herkesin uyku sorunu var. Bu ülkede kim uyuyabiliyor, rahat uyuyabiliyor? Rahat uyuyorsan senin gamsız olman lazım. Çoğu zaman bunu da istiyordum ben ya. Lan vurdum duymaz gamsız insanlar ne kadar şanslı. Adam oturduğu yerde böyle yatıyor. Celal Şengör'ün bile var ya, adam canlı yayına çıkmış, canlı yayında uyuyor. Niye? Adam hiçbir şey dert etmiyor ki. Gamsız, belki o hastalığı yüzündendir, onu da bilemem. Hani o kadar bilgiye sahip olup böyle bir ülkede yaşayıp da nasıl pat diye uyuyabiliyorsun? Keşke ben de oturduğum yerde uyuyabilsem. Öyle bir adam zaten derdi yoktur arkadaşlar. O adam yatağa girdiği zaman da uyur. Ben mi otururken uyuyacağım? Bir kere bile öyle bir şey yaşamadım ben ya. Yaşasaydım zaten size söylerdim değil mi? Oturarak uyumak. O kadar rahat değiliz biz işte. Yok. Öyle bir rahatlık bizde hiçbir zaman olmayacak. Bizi götürün Avrupa'ya. Ulan bu kafayla Avrupa'ya gitsem yine uyuyamam. Bu sefer oradaki sorunları düşüneceğim. Ya bu ülkeye geldik, dil bilmiyoruz, yol bilmiyoruz, iz bilmiyoruz, hayatımızda biri yok. Nasıl olacak, kimle nasıl iletişim kuracağız? Bu sefer de bunları düşünmekten uyuyamayacaksın. Yani arkadaşlar biz öyle bir coğrafyada, öyle zor şartlarda yaşıyoruz ki senin ne uyuduğun zaman belli, ne uykudan uyandığın zaman belli. Dışarıda yaptığın iş, gittiğin okul, karman çorman. Hiçbir düzen yok arkadaşlar. Hayatımızda hiçbir düzen yok. Ben geçen şeyden bahsettim değil mi mesela? Hani kısır döngüden hep aynı şeyleri yapıyoruz gibisinden. Zaten psikolojik olarak o noktaya geldiğimiz için bu sorunlar da ortaya çıkıyor.
Uyku sorunu. Monoton hayat belki de o kısır döngünün içine o uyku da girmiştir, değil mi? 5 saat uyuyorsun. Niye? Senin zihnin artık ona alışmış. Ben mesela hayatım boyunca çalar saat falan, hani telefon alarmı kurmadım. İşe gideceğim zaman tam 7'de gözüm açılıyordu. Neden? Çünkü o kısır döngünün içine girmiş uykuda. Belki de bu yüzdendir. Ama ne oldu da o kırıldı, onu ben merak ediyorum. Son zamanlarda neden oldu bu? Neden o rutini bir şekilde bozdum? Zihninde mi bir şey atıyor arkadaşlar? Bu kablomu sokmuşlar anasını. Şalter mi var orada? Elektriği kapatırsın ya. Biri aşağı yukarı mı böyle oynuyor? Ulan bu adam yeteri kadar uyudu. Artık biraz o sistemi bozalım. Böyle mi düşünüyorlar? Acaba birileri mi var gerçekten bize bunları yüklüyor? Belki bir makineye bağlıyımdır. Orada ne bileyim bir sürü böyle düğme vardır klavye gibi. Bizi buraya yollayan artık her neyse, uzaylı mıdır, insan mıdır? Uzaylılar böyle bir an seks yaparken birinin parmak ucu o tuşlardan birine değmiş. Orhan'ın uyku modu bozulmuş. O siktir. Ha böyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Ciddi ciddi böyle bir şey de olabilir. Çünkü o kadar absürt. Her şey trajikomik. Bana her şey öyle geliyor. Uyku sorunun mu var? Bunu çözebileceğin tek bir şey var. O da hayatındaki birçok sorunu yavaş da olsa çözebilmek. Bunlardan kurtulmadığımız sürece sen gidip 300 miligramlık ilaç içsen ne olur, içmesen ne olur? Çünkü bir noktada o bile seni bırakıyor. Hiçbir şekilde bu sorunu çözemeyeceğiz bu yoldan gitmeyeceksek. Ben elimden geldiği kadar yine küçük de olsa derdimi anlatmaya çalışıyorum size burada. Belki siz kimseye anlatamıyorsunuz. Ana babana söylesen uyku sorunun var diye seni ciddiye almayacaklar ki. Çok kafaya takıyorsun, çok. Biz senin yaşındayken adam gibi dışarıda çalışıp gece de uyuyorduk. Biz beceriyorduk ama siz yeni nesiller böyle değilsiniz. Her şey istediğiniz gibi olsun. Oh! Öğlene kadar uyuyun bilmem ne. Hani o muhabbete giriyor. Ana babaların büyük çoğunluğu böyle. Onları da değiştiremeyiz. Nasıl onlar bizi etkilemiyor? Daha doğrusu ciddiye almıyoruz onları. Onlar da bizi bir şekilde ciddiye almıyor. Ve bunu bize gösteriyorlar. O yüzden zaten birçoğuna karşı çok soğuk yaklaşıyoruz. Bu videoyu da arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Elimden geldiği kadar neden uyku sorunu yaşıyorum, bunu nasıl çözebiliriz, üzerine konuştuğumuz bir sürü şey var. Sizin de deneyimleriniz vardır illaki. Bu sorunlarınızı videonun altına yorum olarak yazın. Gördüklerimi beğenip yorumluyorum zaten.